Feritçiğim.
Cancığım bir de seninle uğraşmayayım ya. Rakiplerimle uğraşıyorum zaten. Saçla uğraşıyorum. Bir de seninle mi uğraşayım?
Sana taktik veriyorum ve hala...
Ama hala beni bölüyorsun. Bak çalışamıyorum.
Tamam.
Lütfen.
Bitmeden söyleyeyim Nuray Hanım. Benim için biliyorsunuz saçların önleri çok çok önemli. O kadar söyleyeyim.
Saçının önlerini şu anda ben tamamen geriye aldım.
Evet.
Çünkü yapmak istediğim modelde e, önde açık.
Yani ben söylüyorum.
Yani ama bu kadar talihsizlik olur mu yani? Asla mutlu olmuyor. Ya daha ortaya bir şey çıkmamış. Ayna eline almamış. Ben diyor şöyle böyle.
Teşekkür ederim.
O yüzden şanslısın yani. Kötü durmayacak.
Feritçiğim kırk dakika kaldı hadi.
Tamam bitiyor. İki tane Aksesuarı takıyorum bitti.
Çabuk. Tamam.
Şampiyon biziz. Acele etme, rahat ol.
Evet çok çok ya, çok şu an çok Biraz ha.
İyi, iyi, iyi mi şu an? Gevşetiyorum. Şu an.
Okey. Okey.
Aşkım saçı bitirir misin?
Nasıl?
Saçı bitirir misin?
Tamam bitiriyorum. Ben ne yapıyorum? Tam düz dur.
O ne ya? Çelenk mi taktın sen oraya?
Biraz ileri ettirebilir miyim?
Evet, yirmi dakikalık süreyi geride bıraktık. Saçların tamamlanıp makyajın da yapılması için son kırk dakika. Herkesin haberi olsun.
Hadi.
Aşkım.
Son kırk dakika.
Modelin örgü biliyorsa bırak örsün. Yardımlaşma.
Ya iyi ki bir şey biliyorsunuz. Sadece örgü biliyorsunuz.
Ben de-
Şu an herkes...
Vallahi şu an çok güzel örüyorum gibi hissediyorum.
<laughs> Ben de inanamıyorum.
Ferit'ciğim hadi.
Abi bir dursana ya. Sen de bir işimizi yapamıyoruz. Bir dur, çalışıyoruz ki bitirelim hadi diyorsun bak. Vaktimden çalıyorsun artık, yeter. Allah Allah, bir durmadı çenesi ya.
Bırakacağım.
Böyle şey gibi, kirli gibi.
on dakika sonra ben geliyorum. Olduğu gibi bırak.
Oldu.
O zaman tacı tak.
Tamam.
Çiçeği tak artık.
Takacağım. Düz durmuş.
Nasılsınız bakalım?
Eşim beni takmıyor. Çok şikayetçiyim.
Niçin?
Bitir artık. Çiçeği tak artık. Diye diye ben burada kendimi yırtıyorum ama.
Ama?
Tamam diyor, bitiriyorum diyor. Ama hala <laughs> devam ediyor.
Ve daha önceki günlerde de öyle oldu biraz galiba.
Ve- evet, ve soğukkanlılıkla devam ediyor. Yedim kendimi, bitirdim burada yani.
Ne? Neler yapıyor ya? Bu nedir ya?
Aa, bu örgü mü? Çelengi de yapıştırmışsın buraya. Vallahi seni tebrik edeceğim.
Bakar mısın şuradan?
Bak, Bak.
Gelip bakar mısın? Bak nasıl örmüşüm böyle sepet örgüsü yapar gibi.
Bakayım, bakayım, Bakayım. İyi ki seni tanımışım biliyor musun? İyi ki bu yarışmada rakibim sensin. Ne kadar şanslıyım. Gel canım gel. Ben demedim mi buraların patronu benim diye. Haydi.
Bu sefer üstümü kirletmeyelim, olur mu?
Ay sarı kullanıyor Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Sarı sarı. Can pembe de bekliyoruz.
İzle izle. Ellerimi izle.
Bakar mısın çelenk takmış ya.
Hadi
Cenazeye mi geldik acaba? Ama gerçekten bugün cenaze olacak onun.
Selam Bey. Örgün ne durumda?
Hangi örgü?
Çiçeği tak artık. Allah Allah.
Selam Bey'den ses yok. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
O çiçeği aç. Öncü. Çiçeği aç.
Şu an strese girdim, yapamıyorum zaten.
Evet. Bitti Özge Hanım.
Hemen takım arkadaşınızı çağırın. Hızlı, hızlı. Çok az zaman kaldı.
Öncü hadi.
Koş. Emel koş.
Merhaba.
Merhaba.
Yine ben.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen iyisin.
Ben de iyiyim.
Hadi bakalım. Bugün umutluyuz ya. Bakalım.
Nazar boncuğu işe yaradı mı?
Bugün artık lütfen mutlu ol.
Evet, evet.
Yaradı.
Lütfen mutlu edin beni lütfen.
Öncü hadi bitir.
Bitti.
Geliyorum o zaman. Geliyorum. Yine en sona ben kaldım.
Selami bitirdin mi?
Tam bah- bahar makyajı istiyorum.
Selami de bitirdi.
Öncü hadi.
Ben de bitirdim, hadi gel.
Sıra Tuğba'da. Oo tamam. Herkes saçları bitirdi. Sıra makyajda. Ama on dakikanız kaldı. Çabuk olmanızı tavsiye ediyorum.
Hayır.
Güzel bir bahar makyajı istiyoruz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.